Günaydın. Bugün on bir Ekim iki bin yirmi. İnşallah geçen seneki gibi bir sezon olmaz. iki bin yirmi birde çok güzel bir sezon bizi bekliyordur. Geçen hafta arkadaşlar yürüyüşe başladılar. Ben katılamamıştım. Bu, bu hafta katıldım. Ataköy'den başladık. Çile'ye gidiyoruz. on altı kilometrelik yolumuz var. Ee, altı yüz metre bir yükseklik çıkacakmışız. Toplamda bin metreymiş yükseklik. Yavaş yavaş ilerliyoruz. Grup ön tarafta. Yürüyoruz.
iki bin yirmi pandemi dönemine denk geldi maalesef. Bu nedenle sayımız hani e, ilk başlıyoruz. E, iki bin yirmi sezonunu açtık. Bugün on bir kişi. Zaten sınırlı sayıda geleceğiz. Örneğin araç yirmi kişilikse en fazla on beş kişi olacak. E, yürüyüşümüze köyden başladık. Çile'ye gideceğiz. Yaklaşık on beş kilometrelik bir yol. E, hava çok güzel. E, yürüyüşte herhangi bir sorun olacağını sanmıyorum. E, bundan sonraki yürüyüşlerimizde umarım biraz daha kalabalık olarak geliriz. Arkadaşlara iyi yürüyüşler diliyorum.
Teşekkür ederiz.
<laughs>
Hasan Bey ikinci rehberimiz.
Evet.
Sezgin Hanım bu parkurun
Rehberi.
rehberi.
Dileriz tatile uğramayız. Pandemi tatiline uğramayız. Sağlıklı.
Kamera, kamera görünce sus.
Konuşun ya.
<laughs> Kamera görünce susanlardan. <laughs>
Heyecanlandım.
Günaydın. İyi yürüyüşler hepimize. Hep böyle sağlıklı, mutlu yürüyüşlerimiz olsun.
Çok mutluyuz. Yürüyüşe başladık. Sağlıkla ve mutlulukla yürüyoruz.
Çok güzel.
Doğayı özledik arkadaşlar, doğayı.
Değil mi?
Değil mi Hülya Hanım?
Valla şimdi çam ağaçlarının arasından yürüyoruz. Çok güzel bir yol var.
Yürüyoruz, evet. Evet.
Hava da güzel.
Hava çok güzel. Zaten çok.
Hava güzel. Hepimize keyifli yürüyüşler olsun.
Evet,
Bak size şarap şeyini göstereyim.
Üflüyorum, üflüyorum, şunu atıyorum.
Ramazan.
Çekimlere devam ediyor Hülya Hanım efendim.
İlla ki sonunda şuralar şey yapıyorum. Yani içini boşaltıyorum.
Buraya kadar iyi geldik.
Pardon, şunu anlatıyorum. Tepeden aşağı tutuyorsun, içini boşaltıyorsun.
Ya
Hı hı. Bitirdim, sulara bakıyorum hemen.
İç iç, sen de iç. Dağda bol içeceğim.
vücut su kaybı olma, yapma. En tehlike bu.
altmış yaşından sonra hoca vücut su eksikliğini göstermiyor. Susuz kaldığı zaman gerekli sinyali vermiyor. Ondan sonra bilmeden, farkında olmadan bir dehidrasyon
Çok güzel.
Susadım çeşmeye inmez olaydım.
Halüsinasyon
Şarkısı var ya.
o, o hastalığa yakalanıyor.
Neydi onun devamı?
Yolum düştü köyünüze, parmak olsaydı. Yoktum. O gün yoktum da siz anlatmışsınız bana.
İlken böyle çeşme gördün mü, güzel çeşme?
Gerekli sinyali vermiyormuş.
Hem de
Burada küçük bir gölet var ama yağmur yağmadığı için bayağı azalmış su. İnşallah yağmurları bekliyoruz artık yağsın. Su hayattır. Su bizim için çok önemli.
Sen yukarıda dur. Dönüşte de yukarıda durabilirsin.
Gelmeden hemen ne zaman bitirdim bunu?
Gel Hülya, burası daha güzel. Ya deniz, şimdilik denizi göstereceğim, sonra okyanusu.
Manzaranın güzelliğine bak.
Sağda da denizimiz. Yeni köyüne doğru. Aa, diyeceksin çayır falan var ya, hepsini göreceğim.
Aa, Yeniköy. Aha.
Ah, yakalandık.
Demeç, demeç vermek serbest mi?
Okyanus göstereceğim Hülya.
Öyle yap çabuk.
Deniz soruyorlar.
Ya sen
Okyanus var yukarıda. Deniz ne?
Yürüyün okyanusa.
Acun gibi olmayı düşünüyorsun ama zor biraz.
Bak geldiğimiz baraj şurası Hülya.
Doğal,
Göster.
doğal orman değil de sanki hep dikme.
Evet, orası geldiğimiz baraj.
Herhalde şöyle şu, şu yoldan da
Böyle ağaçlardaki sıralamalar sanki hep dikme orman gibi ya.
Ha, hep öyle gidiyor.
Ya da ağaç.
Şu anda Dededağ zirveye geldik. sekiz kilometre yürüdük. Manzaranın güzelliği muhteşem. Şöyle etrafı göstereyim. Buraya gözetleme kulesi yapılmış. Şimdi oraya doğru ilerliyorum. Dededağ Yangın Gözetleme Kulesi. Tel örgülerle çevrilmiş.
Çile işte lan.
Zirvedekiler.
Ben
Neresi burası?
Evet. Dededağ yangın, burası yangın gözetleme kulesiymiş arkadaşlar.
Kenardan gelin. Ali Bey sizi çağırıyorlar.
yedi yüz elli metre rakım.
Geleceğiz.
İzmir'e her yerden görebiliyoruz böyle değil mi? Kuş bakışı.
Aynen. Şöyle.
Güzel değil mi Hülya Hanım? Bak.
Çok çok güzel ya. Harika valla.
Gel aşağı.
Şöyle bir görüneyim.
Ormanlarımız yanmasa çok daha güzel olacak da.
Çukuraltı plajı. Özdere Cumhuriyet. Tam aşağımız Özdere diyor.
Bakan kafada olduktan sonra
Tam, tam Özdere.
Özden'in demek ki.
Ali Bey.
Şu anda birazcık sisli olduğu için görülmüyor.
Tam hizamız Özdere diyor.
Şu aşağısı Özdere, evet.
Evet. Tam altı Özdere.
Şu karşısı Özdere. Şu anda tekne gidiyor zaten. Oradan birazcık anlaşılır. Çok sisli olduğu için belli olmuyor. Şöyle üç yüz altmış derece dolaştırayım.
Sol taraf Ahmet Beyliği'ydi. Artık göründüğü kadar görünmüştür. Aşağılarda. Zeytinköy, Çileme, Çile böyle devam ediyor.
Çok güzel değil mi? Şu aşağıdakiler sera herhalde değil mi? Şu karşıdakiler.
Evet evet.
Çok güzel ya. Yani buraya çıkmak bile güzel ki yani şu buraya kadar gelmek.
Ki şu man hafif puslu olmasaydı çok daha muhteşem pırıl pırıl deniz görüntü olmuştu.
Karşılar net görünürdü değil mi?
Çok
Oradan çektim. Kon kon kelebek. Hacı Baba gelecek. <laughs>
Bugün iki üzüm uçuyorlar. Çekseydik orada.
Şimdi zirveden sonra yemek molasına geçtik. Eskiden yemeklerimizi hep beraber yiyorduk ortak açık büfe gibi ama pandemiden dolayı şimdi herkes ayrı ayrı getiriyor yemeklerini.
Ya şey, Ezgi, görmeyeli insanlar kabalaşmış, kimse kimseyi buyur etmiyor. Şuna bak.
Ya bu, bu bozulmuş bu grup. Benim gidesim var bu.
Bozulmuş ya, ayıp bir şey.
Hani siz eskiden beraber yiyordunuz?
Ben ayıplık var. Yani onun için.
Açık büfe oluyordu, ne oldu? Ha?
Korona yüzünden birbirimizi davet edemez olduk.
Hacı amca kapalı büfe oldu.
Ne oldu, ne oldu?
Kapalı büfe oldu. Kapan.
Bireysel büfe.
Bireysel büfe doğru. O bunlar aslan kardeşler, elti, eltiler, kardeşler.
Arkadaşlar.
Sen konuşmanı yap. Ben konuşmanı yap.
Ya böyle şey ayıp bir şey ya. Ben, ben onun neyini kabul etmem yani.
Yeğenimizin yavrusuna arkadaşlarımızın hediyesi.
Ne oldu? Battal evlendi mi?
Ya ben herhalde bana verdiler bunu.
Vallahi
Bekledik bekledik evlenmedin bari dedik.
Evet.
Ya hakikaten bunu
biz bunu pandemiden önce almıştık aslında.
Kabul edersen. Bunu aldık, mecbur kabul edeceksin. Torun hediyesi.
Evet.
ben kabul kabul etmem onu.
Hediye verilir, öyle bir şansın yok.
Vallahi
Arkadaşlar zahmet ettiniz.
Evlenmiyorsun bari.
Çok teşekkür ediyorum.
Battal hocam biz bir aileyiz. Aile olduğumuz için e, toruna küçük bir hediye alalım istedik ama pandemiden önce olduğu için veremedik.
Çok çok teşekkür ediyorum efendim ben.
Geçen hafta da geldi gitti dağları gezdi unuttu.
Pandemiden evet.
Ben çok teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Ama iyi ki ön, iyi ki önce almışız.
Zahmetler oldu ya. Sizin varlığınız yeter.
Çok ucuzken aldık. Şimdi alamazdık Battal hocam. <laughs>
Evet, çok teşekkürler. Çok sağ olun arkadaşlar.
Ya onu sat, onu satsaydık,
İyi günler.
Gerçekten
bölüşseydik ya.
<laughs> Değil mi? Öyle yapalım.
Kaç lira kar ederdik?
Derneğe gelir olurdu.
çok, çok sağ olun. Çok mersi.
Evet, derneğe biz ara sıra altın alalım sonra satalım.
Ben de bunu yeğenime takacağım böyle şeyden.
Bak derneğe gelir olurdu.
Tamam, çok sağ olun.
İyi günlerde kullansın inşallah.
Çok teşekkürler ediyorum. İyi ki varsınız arkadaşlar. Hep birlikte varız.
Siz de efendim.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz.
Kayalıklarından herkese selam.
Şimdi yemeğimizi yedik. Döndük ama küçük bir kayalık daha bulduk.
Hep sol tarafta, biz sağ tarafa gideceğiz.
Şu aşağıdaki göleti görüyorsunuz. Oradan yukarıya çıkmıştık zaten. Yemeğimizi yedik. Aşağı iniyoruz şu anda. Ya çok güzel burası.
Önce bir alt kayalığa gitmiştik. Aklım kaldı burada.
Süper. Vallahi küçük kaya dedik ama işte öyle küçük kaya değil yani. Şu anda iniş yapıyoruz. Yavaş yavaş aşağı inelim. Aman Sezgin, kayaları güzel tut.
Elektriği keser şimdi.
Aynen. Evet. Yavaş. Şuradan inmek daha uygun sanırım. Evet. Aa, ters geldik Sezgin. Şuradan gitmemiz gerekiyordu. Çantalarımızı oraya bırakmışız. Bir daha çıkayım şuradan.
Çıkalım mı?
Hoppa. Evet, indik.
Senin kendi dokundan aldığı şeyleri
Şu yolun güzelliğine bakar mısınız?
Şu anda biraz rahatlıyor ama o tıkandığı zaman o zaman da rahatlamıyor. O zaman o zaman faydası senin sorunlardan kaynaklanmıyor.
O ne bildiğin onun markası.
Yani sorunu kaldırmak her zaman rahatlatır. Yani
Aa, bir film çevirdik.
Doktorlar etkisi geçiyor ya.
Merhabalar efendim, hoş geldiniz.
O arada geliyor yani.
Hoş geldiniz. Şerefler verdiniz. Daha yürüyüşün sonuna var. Efendim. Oo. Efendim.
Evet Hülya Hanım.
Evet Reşat Bey.
Pandemi nedeniyle ara verdiğimiz yürüyüşe bugün başladık. Yeni bir parkurdu. Çok güzel bir yürüyüş oldu. Katılımcı arkadaşlarımız az ama yine de yeter yani, canlar sağ olsun.
Evet.
Katılan da katılmayan da.
Ya pandemiden dolayı insanlar hala daha çıkmıyorlar.
Evet, gerçekten hayatımız tamamen değişti.
Aynen.
İnsanlar ne yapacağını bilemiyor ama bu doğada bırakılmaz. Bu güzelliklere bak. <laughs> Çok seviyoruz. Doğanın her şeyini.
Değil mi?
Evet.
Koca ormanda tek başına mısın sen? Yürüyüşü tamamladık. on altı kilometre indik. Şimdi Çile köyüne geldik. Şimdi bir esneme hareketleri yapmamız gerekiyor. Laktik asitleri dağıtıyoruz şu anda. Biraz sonra servise bineceğiz çünkü oturunca rahatsız olmayalım diye.
Ama bakıyorum biraz sahtekarlık yapıyorsunuz. Çok öyle biraz yük, yükseğe kaldırmanız lazım. Öyle olmaz öyle.
Şurası daha yükseğe neresi?
Gösterin bakalım Hasan Bey.
Daha yükseğe nasıl?
He.
Oh. İlk önce biraz acır ama daha sonra rahatlıyor. Oh. Ona göre taş bulmak, yüksek taş bulmak bile sorun.
Yukarıda prefabrik evler vardı. Oraya sanırım izin vermiyorlar ama aşağıda betonarme evler var. Tek katlı evler. Güzel, şirin bir köy. Evet, bugünkü yürüyüşümüzü de bitirdik. Şimdi kahveye doğru ilerliyoruz ya da servise doğru. Bakalım belki açık alanda kahvede birer çay içebiliriz, yorgunluk çayı. Ondan sonra İzmir'e dönüş başlıyor. Çile köyü şeye bağlı, Menderes'e bağlı. Kömür kovası. Bu da çaydanlık.
Maske falan takmayın.
Evet, pamuktan yapmışlar.
Evet, çok hoş.
Maske gezme bak.
Çok güzel olmuş. Evet. Evet, dutların altında.